Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Ekranda da gördüğünüz gibi WhatsApp güncelleştirmesi var. Yani gizlilik ilkesi güncellemesi var. Gizlilik anlaşması var arkadaşlar. Bu nedir, ne, neyin nesidir? Bunları e, sizlerle beraber konuşacağız. E, videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bir beğeni atarsanız çok memnun olurum. E, biliyorsunuz ki bir iki gün, iki üç gün önce böyle bir güncelleştirme çıktı. WhatsApp'ı açanlar e, bunu ya kabul edersin ya da şimdi değil diyorsunuz. sekiz Şubat'a kadar, sekiz Şubat iki bin yirmi bire kadar e, vakit verdiler. Arkadaşlar bu şimdi şöyle bir şey. İçeriği, detayları şunlar. Ee, sizin bilgilerinizi, resimlerinizi, videolarınızı, konuşmalarınızı, yazışmalarınızı, her şeyinizi sizlerin başka bir firmalarla kendi içlerine barındıracaklar. İstedikleri gibi bunları kullanabilme yetkisi doğuyor bunlara. Ee, bizim Türkiye Cumhuriyeti'ne bunu dayattılar. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde bu olay var. Avrupa Birliği ülkeleri buna karşı çıktı. Öyle bir şey Avrupa'da yok arkadaşlar. Bu sadece Türkiye'de geçerli. Yani WhatsApp'ı Facebook, e, WhatsApp'ı Facebook'la birleştirecekler. Ya kaldıracaksın diyor e, ya da e, bu anlaşmayı kabul edeceksin WhatsApp'ı kullanabilmek için. E, böyle bir e, güncelleştirme, gizlilik ilkesi bu. Aslında gizlilikle, yani gizlilik adı üstünde gizlilik ama hiçbir şey gizli değil arkadaşlar. Tüm yazışmalarımız, tüm konuşmalarımız, tüm videolarımız adamların e, serverlarında, yani internetteki hard disklerinde kayıtlı bunlar. Bunlar istedikleri zaman kullanabilecekler. İstedikleri zaman kendi yüzünüze vurabilecekler. Açıkçası olayı en anlayabildiğiniz şekilde açıklıyorum sizlere. Çünkü teknolojinin yüzde yüzlük bir güvenilirliği yoktur arkadaşlar. Yani istedikleri zaman istedikleri bilgiyi çekip alabiliyorlar. Ya bu telefon numarasında bu bilgiler vardı. Çek al vur yüzüne. Anlatabildim mi? Bu arada bu işin e, hadi yazışmaları, resimleri de geçtim. İşin en kötü tarafı, tarafı arkadaşlar, sizlerin ses kayıtları göndermeniz. Şimdi artık hani ülkemizde örneğin diyorum, reklam olsun diye demiyorum. İster Turkcell'i arayın, ister Vodafone'u, ister Türk Telekom'u, ister A bankasını, ister B bankasını arayın. İşte sizi sesinizden tanıyor mesela. Şimdi olay o kadar, ne kadar çok ses kaydı gönderirseniz, WhatsApp'tan olsun, Messenger'dan olsun, bunları ne yapıyorlar? Bunları istedikleri gibi bir gün kullanırlarsa sizin banka hesabınıza bile girebilirler, işlem yapabilirler. Bunlar her şey olur arkadaşlar. Artık teknoloji o kadar çok ilerledi ki olmayacak bir şey aklımıza gelemiyor artık. Hani olmayacak bir şey. Ya düşünsenize artık insanların ışınlanması, çoğalması, her şey konuşulduğu yerde Bunlar tabii ki olabilir diyoruz artık. Yani olur, kullanırlar. Yani siz ses kaydı bu konularda çok daha tehlikeli. Hem de videolardaki ses kaydı olsun. E, sessiz videoda bir şey olmaz da. Ama e, normal ses kayıtlarında arkadaşlar gerçekten e, bu çok tehlikeli. Yani düşünsenize bankanı, bankaya artık yani para çekeceksiniz, para yatıracaksınız. Artık hani sadece bir telefon yetiyor. A T M kartı olmasına gerek yok ya da bankanın kartı olmasına gerek yok. Ee, barkodu okuyorsunuz, olay bitiyor. Anlatabildim mi? Yani okutuyorsunuz, olay bitiyor. Okutuyorsunuz, parayı çekiyorsunuz, okutuyorsunuz, parayı yatırıyorsunuz. Müşteri hizmetlerini arıyorsunuz. Bir P U K kodu bile almak arkadaşlar çok basit. Nasıl? Arıyorsunuz, T C veriyorsunuz, doğum tarihini veriyorsunuz, seri numarayı veriyorsunuz, P U K kodunu alıyorsunuz. Mesela bir tanıdığınız telefoncu varsa adamlar açabiliyor. Adamın hattı numarası vardır. Nüfus cüzdanı fotokopisinden aşırabiliyor. Bu yüzden dolayı arkadaşlar çok çok biz e, tedbirli olmak durumundayız. Ama bizim ülkemizde ne yazık ki tedbir konusunda hiçbir şey yok. Önümüze ne çıkarsa kabul ediyoruz. Hiçbir anlaşmayı, hiçbir şeyi okumuyoruz. Hemen imzala, hemen kabul et, çıkar aradan. Bu kadar basit ama değil. Avrupa Birliği gelişmiş ülkelerde böyle bir şey yok. Avrupa'da mesela bu yok şu anda arkadaşlar. Yani bakın WhatsApp kullanmak, Facebook kullanmak sizin nereye gittiğinizi görüyorlar. Sizin kiminle nerede ne yazıştığınızı görüyorlar. Sizin kiminle hangi video attın, hangi belgeye yolladın, ne indirdin yolladın, ne yolladın, ne indirdin hepsini görüyorlar. Mesela yani sizin nüfus cüzdanınızı bile bir arkadaşınıza gönderdiyseniz o bile ellerinde. Telefon numaranız o bile ellerinde. İ B A N numaranız artık herkes I B A N'ını oradan paylaşıyor. Kız arkadaşının ismini, resmini, cismini, banka olsun hepsini oradan paylaşıyor arkadaşlar. Bunlar hepsi bir yerde depolanıyor. Biz siz sildiğiniz zaman silinmiyor. Bakın konuşmayı sildim. Ama silinmedi ki. Onların serverında bunlar saklı kalıyor arkadaşlar. Belirli bir süre bunlar yerine hepsi saklı kalıyor. Şimdi bu anlaşmaya dayatıyorlar. Bunlar istedikleri zaman kullanabilecekler. Ya şu ana biz şu ana kadar bunları depolamıyorlar mıydı? Depoluyorlardı ama kullanmıyorlardı. Güya öyle. Hani kesin yüzde yüzde bir şey ben diyemiyorum oraya işte. Çünkü teknoloji dünyası böyle bir halt işte. Yararı kadar da zararı var. İstediği zaman adamın yüzüne gelip vuruyor senin suçunu. Anlatabildim mi? Yani bu ülkede, bu dünyada her şey olabilir. Ama işin en garip tarafı Türkiye Cumhuriyeti'nde hiç kimsenin buna hiçbir sesi çıkarmaması arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti hükümetinde ve buna hiçbir ses çıkmıyor. Ve zaten WhatsApp'ın, Facebook'un, YouTube'un, Google'un Türkiye'de ofis açmasının büyük bir sebebi nedir? Kim neyle kimle ne yazışıyor ben göreceğim diyor Türkiye Cumhuriyeti hükümeti.
Ya ben adam vurmadım. Adam kesmedim. Adam öldürmedim. Bir şey etmedim. Sen beni niye dinliyorsun? Niye takip ediyorsun? Hani e, bir insan takip edebilmek için hani biliyorsunuz ki bir suç falan bir şey varsa savcılığa gidilir, böyle yapılır. Ama teknoloji böyle değil işte. Birisi var. Her şeyi ben duymak, görmek, işitmek istiyorum diyor. Yani ne demek istediğimi de gayet açık ve net bir şekilde anlamışsınızdır. Yani bu sadece Türkiye'ye dayatılmış bir şey. Avrupa Birliği ülkelerini kapsamıyor arkadaşlar. Bu yüzden ya WhatsApp'ı kabul edeceksiniz, sözleşmeyi, ya da WhatsApp'ı kullanmayacaksınız artık. Gerekirse Facebook'ta kullanmayacaksınız. Ben hani bakalım sekiz Şubat'a kadar ne olacak? sekiz Şubat'ta ya da altı yedi Şubat'ta ben WhatsApp'ı kaldırıp başka uygulamalar kullanacağım. Telegram var, Koko var, Kakao Tak mıdır nedir o var. Yani bir sürü uygulama var yani arkadaşlar, istediğinizi kullanın. Ama bugün de yarın da çıkıp demesinler mi hani bu e, neydi onun adı ya? ByLock programı gibi. Ya bu da işte onu kullanıyorlardı da şöyle oldu böyle oldu. Ya işte hiç kimse arkadaşlar teknolojinin böyle bir yerde güvenilirliğini yitiriyor. Çünkü sizi bir programdan dolayı suçlayabilirler. Ya bugün dün ByLock'tu. Bakın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ne dedi? ByLock e, kullanmanın bir şeysi yoktur. Hani suçu yoktur. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bazı yasalarda, bazı mahkemelerde de öyle bir şey olmadığı var. Ama millet içeride yatıyor. Yani biriyle yazışmasa da telefonda var diye yatıyor. Şimdi insanlar e, WhatsApp'ı kaldırıp hangi uygulamayı kuracaklar? Bu da işin garip bir tarafı. Ne kullanacaklar? Acaba böyle mi olur, şöyle mi olur, suç kalır mı, gider mi? Olay muallakta arkadaşlar. Ama bu işin en kötü tarafı sadece bu işi Türkiye'ye dayatmaları. Bu sözleşmeyi Türkiye'ye dayatmalı, dayatmaları. Artık bilmiyorum ne kullanacağız bilmiyorum. Ama ben de altı yedi Ocak'ta eğer bir gelişme olmazsa ben de kaldırmayı düşünüyorum. Benim de kaç defadır karşıma çıkıyor. Ee, bu sözleşmeyi kabul etmeseniz daha iyi olur. Ama şunu diyorum sizlere arkadaşlar. Ya ne olacak demeyin işte. Ne olacak demeyin. Biz orada kaybediyoruz. Ya ne alacak resimimden, videomdan, paylaşımımdan. Ama öyle değil. Sizin adınıza biri ses tonunuzu kullanarak her şeyi yapabilir. Yani bugün T C kimlik numaranız bile seçim zamanları ne afişleri de asılıyor yani dükkanlarda falan asılıyor. Şu kişi şu sandıkta oy kullanacak falandır filandır hani diye. E, oy kime e, özür dilerim. Seçim zamanı oy kullan, kimler kullanabilir diye asılıyor yani.
Yani bir T C kimlik numarasında kim kim nedir, neyin nesidir çıkabiliyor. Elinde imkan olan her şeyi yapabilir arkadaşlar. O yüzden ya bu ne olur, ya ne olur bu resmi attım atmadım, sözleşmeyi kabul ettim etmedim. Bunu böyle düşünmeyin. Sizlere en doğal şekilde bunu anlatıyorum. İnşallah anlamışsınızdır. Yani demeyin ki ne olur, çok şey olur. Ve en kötüsü nedir biliyor musunuz? Ya bu kadar insanın içinde seksen milyonluk Türkiye'de toplanıp da şu WhatsApp'a haddini bildiremiyoruz yani. Ne diyeyim? Yani seksen milyonluk ülkede bir sesimiz çıkmıyor. Kimse sesini çıkarmıyor. Önüne gelene kabul ettim. Kabul ettim. İmzaladım. Biz çok kaybettik böyle. Ülkemizde böyle şeyler çok kaybettik. Oy atarken bile. Oy atarken bile arkadaşlar takım tutar gibi siyasi parti tutmayın. Takım tutar gibi siyasi parti bile tutmayın. Ülkenizi düşünün. Umarım anlamışsınızdır. Anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı bekliyorum mutlaka.